Ekranların uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar'ın çocuk oyuncusu Onur Bay son haliyle gündem oldu. Fenomen dizide Haylaz Tekin karakteriyle hafızalara kazınan oyuncu 15 yıl sonra diziden sürpriz bir şekilde ayrılmıştı.
Çocuk yaşta başladığı diziye bir genç olarak veda eden Bay değişimiyle görenleri hayrete düşürdü. İşte Onur Bay'ın son halleri.
Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bir dönemin çocuk yıldızları şimdilerde son halleriyle gündem oluyor. Bunlardan biri de Arka Sokaklar dizisinde Tekin karakterine hayat veren Onur Bay oldu.
Fenomen dizide 15 yıl rol aldıktan sonra diziden sürpriz bir şekilde ayrılan Onur Bay, Son Yaz dizisiyle anlaşmıştı. Arka Sokaklar'da Hüsnü Komiser'in oğlu Tekin'i canlandıran oyuncu şimdilerde yakışıklı bir delikanlı olarak karşımıza çıkıyor. Sosyal medya hesabını aktif kullanan oyuncunu son halini görenler adeta hayran kalıyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.